Biliyor musun? Hala korkuyorum. O gülen gözlerin ağlayacak, gül yüzün solacak diye. Araya ne kadar zaman, ne kadar insan girse bile seni benden soğutmaya hiçbir şeyin gücü yetmiyor, yetmeyecek. Biz tomurcuk açmayı geçtik, açtık, açtık, büyüdük, meyve verdik ve döküldük. Yerle bir olduk ama biz bir olmayı beceremedik. Belki de çabalamadık ya da yorulduk, yoruldukça düştük. Düştük ama kalkmasını bilemedik. Bu sefer de kalktık ama hep sol tarafımızdaki eksikliğin acısıyla kıvrandık durduk. Alıştık, alıştıkça acımasız olduk. Duvar ördük ama tuğlalarını biz verdik birbirimize. Aslında ne kadar uzaklaşmak istesek o kadar yakınlaştık. Yakınlaştık, yakınlaştık. Anladık ki kül olmuşuz ve bir kıvılcım yanmak için çırpınmıyor. Gözlerimizde o heyecan yok. Sıcaklık yok. Yabancı, yabancı olmuşuz. Haberimiz yok.